Allah Azze ve Celle bizleri hem uyarıyor hem de bizleri tehdit ediyor. Lokman suresi on sekizinci ayetinde Cenab-ı Allah Estaizu billah bizlere şöyle buyurmaktadır. وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Kibirlenerek diyor, insanlardan yüz çevirme. Böbürlenerek de yürüme diyor. Yani kendini beğenmiş bir şekilde yürüme diyor. İnna Allaha yuhibbu kullu muhtalin fahur. Allah kendini beğenmiş, kendini övmüş kişileri sevmez. Bugün insan aynanın karşısına geçtiği zaman bir kadın kendine bakıyor, ay ben ne kadar güzelim diyor. Kendini beğeniyor ve insanları küçümsüyor belki de. Bir erkek de aynı şekilde ay ben çok güçlüyüm, ben karizmatikim, yakışıklıyım diyerek insanları küçümsüyor. Bir zengin bir fakiri küçümsüyor. Makam mevki sahibi olan bu dünyada insanları hor görüyor, insanlara kibirlenerek, kendi seviyesinden tutmayarak insanlara arkasını dönüyor, insanlara eziyet ediyor ve kendini beğenmiş olarak görüyor. Oysa ki şunu unutmamak gerekiyor. Üstünlük makam mevkide değil. Üstünlük kara kaşlı gözlerden değil, yakışıklıktan değil, güzellikten değil. Üstünlük Cumhurbaşkan makamında ya da öğretmen makamında, zenginlikte herhangi bir maddeden değil. Üstünlük yalnızca takvadadır. Allah'a yönelen, Allah için bedenini, Allah için canını, Allah için güzelliğini, Allah için karizmatik olan yakışıklılığını, malını, mülkünü, her şeyini Allah yolunda feda edip de kalbinde kibir, haset, ırkçılık olmayanındır. Çünkü üstünlük takvadadır. Allah bugün makam mevkisiyle, güzelliğiyle, herhangi bir şeyle övünüp de kendini beğenenleri sevmez. Alim de ol, Allah kendi ilminle beğenen, ilmini öven insanı da sevmez. Alim olsan bile dahil Allah gözünde bir zalim olarak tanınırsın. Bütün dünya senin dostun olsun. Bütün dünya senin beğensin. Bütün dünya senin yanında olsun. Ama Allah senin yanında olmadığı müddetçe sana hiçbir faydası olmayacak. Ama bütün dünya senin karşında olsun. Bütün dünya senin düşmanın olsun. Allah yanında olsun. Gerisinin hiçbir ehemmiyeti yok. İşte bu yüzden eğer ki bütün dünya senin yanında olsa, sana yardım etmek istese ancak Allah'ın dilediği kadar sana yardım eder.
Allah abimin duasını kabul eyledi. Abdullah'ı ona bağışladı.
Bütün dünya senin düşmanın olsa, sana zarar vermek istese ancak Allah'ın dilediği kadar sana zarar verir.
Ancak bu vuslatın ömrü iki ay sürdü. Tatlı ve huzurlu bir rüya
Madem ki her şey Allah'ındır.
Beden Allah'ındır, mal, mülk her şey Allah'ındır. O zaman Allah'ın dünyasında ayağını denk al. Kendini beğenme, kendini övme. Bırak da Allah seni beğensin. Allah seni övsün ve Allah'a teslim ol. Allah bizleri öyle Allah'a teslim olmuş kullardan eylesin inşallah.